Neler yazsak, neler söylesek azdır Atatürk için. Çünkü şairin dediği gibi Mustafa Kemal'i anlamak ağlamak değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Evet, atamızı, onun maddi varlığını yıllar önce bir 10 Kasım sabahı kaybettik. Ama onun manevi huzurunda bulunduğumuz şu an tüm benliğimizle onunla olduğumuzu biliyoruz. O şimdi yanı başımızda bir ölümsüzlük anıtı. Bu anıta çelenklerimizi sunmak da ona olan sevgi ve saygımızın bir sembolü. İlk çelengimizi valilik makamı sunacaktır, arz ederim. Nerede bilin ki orada ben varım. Sizleri toprağımdan sizler kadar duyarım. Atatürk bir çıkıştır, varış değil. Varmak tükenmek demek, Atatürk tükenmez. Varmak ölüm demek, Atatürk ölmez. Ben ölürüm, benimle bir eksilir Atatürk. Sen doğarsın, o doğar, başkaları doğar. Sizinle bin doğar, bin çoğalır, bin yücelir. Dünya sürer, yaşam sürer, sürer Atatürk.
Seçilmiştir. Ankara hükümeti devletlerle anlaşmaları imzalamış, meclisin varlığı.